Merhabalar, ben Ayça. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine çok kolay bir tarifle karşınızdayım. Bilmeyeniniz yoktur muhtemelen ama yine de çekmek istedim. Mozaik pasta yapacağız. Hemen yapmaya başlayalım. Bu arada dışarıdan gelen inşaat sesini duyuyorsanız eğer lütfen kusura bakmayın. Maalesef her yer inşaat. Ee, şimdi burada iki paket petibör bisküvim var. İşte önce bu bisküvileri şöyle güzelce elimle kırarak başlıyorum. Bisküvileri güzelce ezdim. Şimdi şöyle bir kenara alıyorum. Burada bir su bardağı dolusu süt var. İçerisine üç yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. üç dolu yemek kaşığı kadar ekledim. iki yemek kaşığı kadar da şeker ekliyorum. Şöyle güzelce önce bir çırpıyorum. Bu arada kanalıma abone olarak kanalımın büyümesine destek olursanız çok sevinirim. Şimdi kakao karışımı bisküvilerimizin üzerine dökebiliriz. Şöyle güzelce yayalım. Burada da iki yemek kaşığı kadar eritilmiş tereyağım var. Onu da ilave ediyorum. Ve malzemelerin hepsini şöyle güzelce karıştırıyorum. Evet, malzemeleri güzelce yoğurduk. Hepsini bir araya getirdik. Streç filmin üzerine şöyle yaydım. Şimdi artık istediğiniz şekli verebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Ben de hızlıca bir şekil vereceğim. Evet, şeklini verdim. Şimdi üzerini güzelce kapatabilirim. Üzerinde güzelce streçledikten sonra buzdolabında bekletebiliriz. Daha önce hazırlayıp buzdolabına koyup yiyeceğiniz zaman çıkarabilirsiniz. Eğer hemen yiyecekseniz de mutlaka minimum en azından bir bir buçuk saat buzlukta kalmasını öneririm. Şimdi bu arkadaşı buzluğa gönderelim. Evet, mozaik pastamız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.